Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte hem Brawl Talk hem de PES 2021'e Perşembe günü gelecek. Yani efsaneler, ikonlar gibi şeyleri söyleyeceğim size. Bakalım ne olacakmış. Arkadaşlar ilk önce bir skinlerden başlayacağım. Şu Connie Max çok hoşuma gitti. Ya benim Max'im yok da yani güzel, hoşuma gidiyor. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip de abone olmayı unutmayın. Brawl Talk biraz böyle bana yani tam saat 9'a kadar beklenecek bir güncelleme gibi gelmedi. O yine 11'de verebilirdi. Yani bence geçen seneki güncelleme bundan daha güzeldi. Neyse. Connie Max yine güzeldi. Max'in yine geçen sene Max'in karakter hali gelmişti. Şimdi skin'i geldi. Bakalım. Tamam. Bunu sevdim arkadaşlar. Cidden güzel. Bunu sevdim. Çok da güzel. Max'im olunca almayı düşünüyorum. Şimdi Piper da var. Tabii ki de Piper. Bir şey olunca Piper olmayacak. Aa, ne kadar ayıp. Tabii ki de arkadaşlar bu Piper kostümü de çok güzel. Benim Piper'ım var ama yine 150'den aşağı olmadığı için alamam. Ki bu Max bile 150'den aşağı değildir. Yani ben sanmıyorum. Ben cidden zannetmiyorum alabileceğimi. Almayı da düşünmüyorum zaten yani. İsterseniz siz alabilirsiniz. Ama cidden güzel yapmış Supercell. Hakkını vermek lazım. Bakalım diğer kostüme geçemeyiz. Selina Nani. Selina Nani. Geçen sene Sally Leon gelmiş. Şimdi Selina Nani geldi. Bakın atışlarına bakın arkadaşlar. Bir farklı gibime geldi bana. Size geldi mi bilmiyorum de bakın. Leon gibi şöyle bakın. Şöyle bir şey çıkartıyor. Şu siyah şeyleri görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bu da güzel. Bu da yine Sally Leon gibi sevdim bunu da. Tabii ki de bu da takdir edilecek bir kostüm. Gelelim yeni karaktere. Arkadaşlar ben bunu gece gündüz düşündüm. Acaba bu Brawl pas gittiğinde hangi enderlik olacak, hangi enderlik olacak? Arkadaşlar hangi enderlik olacağını şimdi size söyleyeyim. Louis, yani tahminim olarak söyleyeyim. Louis bana kalsa Süper Ender olacak. Kromatikten önce Süper Ender olacak.
Ama şimdi bu Mr. P, Gale ve Louis bir süper üçlü olduğuna göre, üçlü olduğu için Mr. P normal gizemli. Mr. P normal gizemli. Gale Brawl Pass bittiğinde gizemli olacak. Louis de ya Süper Ender ya da gizemli olmasını bekliyorum. Ki %50 gizemli, %50 Süper Ender olacak. Benim Süper Ender'im ne biliyor musunuz? Kromatikler hep şöyle gitti arkadaşlar. Şimdi Gale gizemli, Surge efsanevi, Colette destansı, Louis geldi şimdi kromatik olarak. Ya Ender ya kupa yolu ya da Süper Ender olacak. Tamam. Şimdi Brawl Talk'ta yani bir de şey olacak arkadaşlar, bir de yarışma mı ne olacakmış onu da şimdi duyurayım. Ama biz herhalde oyun için değil yani böyle yarışmalar düzenleniyor, kupa falan alıyor ya insanlar. Ne desem turnuvaya katılıyorlar gerçek böyle bir yerlere gidip de. O olacak bu dönemde yine her zamanki gibi. Şimdi gelelim PES'e. Şimdi gelelim PES'e. Valla bana kalırsa bunların gelmesini istemem. Çünkü yani kim ister ki yani bunların gelmesini. Ama gelme ihtimalleri var mı? Var. Var. Gelme ihtimalleri var. Çünkü şu 4 kişinin gelmesini bekliyorum ben. 4 kişinin gelmesini bekliyorum. Onlar da yoksa en azından Gabriel gelir. Gabriel Barbosa yani birincisi 95 santrafor gelir. Bir de şu şey Bruno hani Kürem'in işte o da gelebilir. Ama şu kalecinin geleceğini düşünmüyorum mu? Eğer bu kulüp selection gelirse şu dördü gelir bence bana göre. Ama gelmeyebilir bu takım. Bir mantık yani, bir mantık derken yani düşünce ki bu 12'sinde Perşembe günü kulüp selection olmadığına göre yani gelmeyebilir. Şimdi gelelim dünyanın PES 2021 bombasına. Arkadaşlar, size şimdi bir şey söyleyeceğim.
Şimdi bu Flamengo takımında oynayan oyuncular bunlar. Bebeto oynamış gençken. Ramiro, Zico, Ronaldinho. Bunlar oynamış. Ki bunların nasıl bir şey gelmesini bekliyoruz. Çünkü şöyle bir şey. Diyelim ki Bebeto ya tek gelecek, tek haliyle gelecek ya da böyle 4 kişi gelecek. Veya tek Ramiro gelecek veya böyle topluca gelecekler. Şansa bana bir hakkınız var. Ücretsiz olarak yine. Ya bedava Zico gelecek ya da böyle toplu gelecekler. Ya da ya normal Ronaldinho gelecek ikonunu çıkartmadıklarının için ya da hiç. Böyle yine toplu gelecekler. Toplu gelirlerse yani ben Ronaldinho isterim çünkü kapışmada çok işimize yarar. Şimdi yani kapışma derken yani böyle ikonu ve efsanevisi olarak bir antrenman şeyinde yarıştırırız. Hangisinin falsosu iyi gibisinden. Şimdi gelelim ikonlarımıza arkadaşlar. Gelelim ikonlarımıza. Şimdi ben ikon olarak Ronaldo'yu bekliyorum ama yine Pirlo çıkar. Yani Pirlo, Nedved, Del Piero bunlar kesin isimler arkadaşlar. Bunlar cidden kesin isimler ve 3 tane hak verecek bize. 3 hak. Bedava hak. Ondan ikon çıkarsa büyük bomba olur. Eğer diyelim ki ikon çıktı bana. Hani onu siz açacağım yine. Ne olur ne olmaz. Zaten çıkmayacak yani, normalde de çıkmıyor. Diyelim ki açtık. Ücretsiz açtık. Bir tanesinin ikonu çıktı. Ben kim isterim? Arkadaşlar ben Nedved, Pirlo. Bu kadar. Nedved, Pirlo. Del Piero'yu gelirse hoş geldin derim, o kadar. Bunlar tabi gelse güzel, Ronaldo ikonu gelse güzel olurdu ama gelmedi işte. Heh. Şimdi 2020'yi oynayanlar bilir. Temmuz ayında bedava Messi, Mesut Özil, Rashford, Dybala ve Coutinho vermişti. Bedava. Mor haliyle. Ve bunlar Temmuz ayında hep yüklendiği için. Şimdi 350 milyon yükletilmiş ve bize kampanya verecek abi. Ya 50-50 verecek arkadaşlar ya da yine 100 100 100 100 100 gideceğiz. Ki inşallah 100 100 gideriz. Benim de ikonu açmama MyClub parası olur. Şimdi arkadaşlar 350 My Club Coins gelecek. Bedava dediğim gibi. Ve yine dedim az önce 3 tane ikonik bedava Juventus'a bedava gelecek işte. Yine tekrarladım. Şimdi bu son sayfa. Mobil yine 350 milyon kişi yüklemiş. Oha. Kampanyadan 350 milyon milyon ne? 350 My Club parası alacağız arkadaşlar. Ve bu perşembe günü gelecek şeyler. Sakın pazartesi gibi anlamayın. Bunlar perşembe günü gelecek şeyler. Ve ben şimdi videoyu kapatıyorum. Ama bu videodan sonra haftanın oyuncularına tahmin olaraktan bir video daha yapacağım. İzlemeyi unutmayın. Arkadaşlar, lütfen like atın ve en azından bir tane abone olun. Lütfen. Görüşmek üzere. Bay bay.